Pazar günleri bu kanalda dünya piyasaları var. Dünya piyasaları deyip geçmeyin. Direkt içeriği Türkiye piyasalarını, Türkiye'deki enstrümanları etkiliyorlar. Birebir etkiliyorlar. Ons altın mesela uluslararası piyasalarda yükseldiğinde genellikle içeride gram altında yükseliyor. Ya da düştüğünde ons altın içeride gram altında düşüyor. Tabii eğer dolar T L tersi bir etki yaratmıyorsa. E borsalar, dünya borsaları, Amerikan borsaları yükseldiğinde genellikle içeride Borsa İstanbul'da da bir yükseliş trendi oluyor. Ve yine aynı şekilde dolar endeksi, Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks yükseldiğinde dolar gelişen ülke paraları karşısında ve bu arada Türk lirası karşısında da yükseliyor. Dolayısıyla dünya piyasaları önemli. Dünya piyasalarına yön veren bu yıl iki motif var. Bir savaş, iki FED. Savaş risk iştahını düşürüyor. Risk iştahının düşmesi güvenli liman talebi doğuruyor. Güvenli liman da dolar, Amerikan devlet tahvilleri enstrümanları, dolar cinsi enstrümanlar ile altın. Nitekim savaşın ilk günlerinde biliyorsunuz altın, ons altın tarihi zirvesine çok yaklaşmıştı. iki bin yetmiş dolardaki zirvesine. Dolar endeksinde de çok sert bir yükseliş görmüştük. Sonra bir miktar gevşedi. İkisi de gevşedi. Çünkü iki taraftan da, yani Rusya ve Ukrayna'dan iyi haberler geldi. Müzakerelerin iyi gittiği yönünde açıklamalar yaptılar. Hem Rusya tarafı hem de Ukrayna tarafı. Hatta Dışişleri Bakanları biliyorsunuz Antalya'da geldi, buluştu Türkiye'de. Sanki müzakereden böyle bir anlaşma çıkabileceği gibi bir izlenim doğdu. Onun etkisiyle petrol de düştü. yüz otuz dolara kadar yükselmişti. yüz doların altına indi. Altın düştü. Dolar endeksinde bir hafif gevşeme gördük ama şimdi geçen haftanın gelişmesi ve muhtemelen bu haftaya da damgasını vuracak gelişme, savaştan, taraflardan yine kötü, iç karartıcı haberlerin geliyor olması. Bir kere müzakereler unutuldu. Müzakerelerden işte bir ateşkes çıkacağına dair şu anda hiçbir beklenti, hiç öyle bir izlenim yok. Tam tersine Amerika Başkanı Biden Avrupa'ya geldi, NATO zirvesine katıldı. Avrupa Birliği ile Amerika Rusya'ya yönelik yaptığı yeni yaptırımlar konusunda anlaştı. Rusya'dan enerji ithalatı Avrupa'nın, Avrupa ülkelerinin azaltılacak Amerika'nın yardımıyla. Bu yıl başlıyorlar üstelik. E buna karşılık Rusya bu yaptırımlar savaş mertebesinde dedi ve daha kötüsü Rus yetkililer nükleer saldırıdan, nükleer silahlardan söz etmeye başladılar. Eski Başbakan Medvedev ve bu arada Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü, nükleer silah dedi. Medvedev mesela dedi ki ne zaman Rusya nükleer silah kullanırmış açıkladı. Bir, Rusya'ya yönelik nükleer saldırı olduğunda, tamam hadi onu anladık. Ama iki dedi Medvedev, Rusya'nın varlığı tehdit altında kalırsa, bunu hissedersek de nükleer silaha başvurmaktan kaçınmayız. Yani bu işte risk bu değilse nedir?
Riskli dönemlerde risk iştahı azalıyor, güvenli liman talebi güç kazanıyor. Dolar endeksi işte nitekim yine canlı, doksan dokuzun eşiğinde cuma günü yine hafif bir şekilde değer kazandı. Dolar endeksi yükseliyor, ons altın yükseliyor. Tabii ikisi de bu arada diğer motiften de etkileniyor. Yani dünya piyasalarını etkileyen ikinci motif F E D. Fed'in parasal sıkılaşması, yani faiz arttırımlarına başladı. Bu ay on altı Mart'ta ilk arttırımı yaptı, yirmi beş baz puan. Devam edecek bundan sonraki aylarda. Üstelik geçen hafta ortaya çıktı ki beklenenden de fazla faiz arttırımlarına hazırlanıyor F E D. Geçen hafta Powell, F E D Başkanı dedi ki yirmi beş değil gerekirse elli baz puanlık arttırım yaparız. Sonra diğer F E D yetkilileri çıktılar. Aynı şeyi söylediler. Belli ki dört Mayıs'taki toplantıda elli baz puanlık bir arttırım göreceğiz. Bu peki nasıl etkiliyor dünya piyasalarını? Bir kere dolar endeksi için iyi bir gelişme. Amerika'da devlet tahvillerinin getirileri yükseliyor. on yıllık tahvilin getirisi yüzde iki buçuğu geçti. Mayıs iki bin on dokuzdan bu yana, pandemiden bu yana ilk kez bu kadar yüksek bir seviyeye çıktı. Devlet tahvillerinin getirisinin yükselmesi riskli varlıklar için iyi bir gelişme değil. Bu arada Amerika'da tahvil tarafında yine bir başka önemli gelişme. Kısa geçeceğim, çok detayına girmeyeceğim. Verim eğrisi düzleşiyor. Yani on yıllık tahvillerle kısa vadeli tahviller arasındaki faiz farkı azalıyor. Kısa vadeli tahvillerin faizi daha çok artıyor. iki yıllık ve beş yıllık tahvillerin faizi. Bu da Amerika'da önümüzdeki dönemde bir resesyon, durgunluğun yaşanacağı anlamına geliyor. Ya da piyasaların bu yorumu yaptığı anlamına geliyor. Bunun niye böyle olduğunu önümüzdeki haftalardaki bir videoda biraz daha detaylı bir şekilde verim eğrisi nedir anlatmaya çalışacağım. Evet, Fed'in yüksek oranlı faiz artırımları yapacak olması Amerika'da devlet tahvillerinin getirilerini yükseltiyor, doları destekliyor, altını ise olumsuz etkiliyor. Şimdi biraz önce gördük, savaş, savaşta gelişmeler iyi değil. Bu ons için iyi bir gelişme, onsu yukarıya iten bir gelişme. Fakat Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarını beklenenden de fazla oranda yapacağını açıklaması, Powell'ın açıklamaları, diğer F E D yetkililerin açıklamaları altın için hayırlı bir gelişme değil. Çünkü altınla dolar güvenli liman rekabeti içindeler ve paranızı altında tutmanız, ons altında tutmanız, yani külçe altında tutmanızın bir fırsat maliyeti var. Çünkü nasıl bir fırsat maliyeti? E, dolar faiz veriyor. Altında tuttuğunuzda dolarda tutsanız alabileceğiniz faizden oluyorsunuz. O nedenle işte ons altın bir türlü o savaşın başında gördüğü seviyelere yaklaşamıyor. iki bin dolarların altında, o iki bin elli dolarlarında şu anda çok uzağında. Sebebi işte bu. Fed'den gelen yirmi beş değil elli baz puanlık faiz artımları yapacağız açıklamaları. Borsalar nasıl etkileniyor?
Amerikan borsalarında Fed'in yüksek oranlı arttırımları bankacılık hisselerini olumlu etkileyecek, teknoloji hisselerini olumsuz etkileyecek. Çünkü bankalar malum yüksek faizden her zaman kazanırlar. Türkiye'de de öyle. Teknoloji hisseleri ise onların hisse değeri gelecekteki nakit akımları hesaplanarak belirlendiği için onlar için kötü bir gelişme. Çünkü yüksek faiz nakit akışlarını gelecekteki bozacak bir gelişme. Bu da işte teknoloji hisselerinin bu trendten veya Fed'in yüksek oranlı faiz arttırımlarından olumsuz etkileneceği beklentisini doğuruyor. Geçen hafta peki ne yaptı Amerikan borsaları? Dow Jones yüzde sıfır nokta üç yukarıdaydı. S and P beş yüz yüzde bir nokta sekiz, Nasdaq yüzde iki. Bu arada petrol fiyatları da savaştan kötü haberlerin gelmesiyle yükseliyor. Videonun başında dediğim gibi yüz otuz dolara kadar çıkmıştı ilk günlerde. Sonra düştü. yüz doların altına kadar inmişti müzakerelerin iyi gittiği haberleriyle ama şimdi yeniden yükseldi. yüz yirmi dolar civarında. Midas'tan görelim. Midas bu kanalın sponsoru biliyorsunuz. Midas'la Amerikan borsalarında alım satım yapmanız mümkün. Diyor ki Midas, kriz zamanlarının bir numaralı göstergelerinden biri petrol fiyatlarıdır. Petrol fiyatları yükseldiğinde ne olur? Yine Midas, petrol fiyatları ile birlikte genelde petrol şirketlerinin hisseleri de yükselme eğilimindedir. Videonun sonunda birkaç hisse için hedef fiyatlara da bakalım istedim. Manchester United, Premier Lig'in şampiyonluk rekortmeni Manchester United son yıllarda gerçi iyi gitmiyor. Deutsche Bank, Alman bankası, onun için önerisini, yatırım önerisini nötrden ala yükseltti. Şu anda on dört nokta iki dolardan Manchester United işlem görüyor. Amerika'da Deutsche Bank'ın hedef fiyatı on sekiz dolar. Hedef fiyatlar genellikle on iki ay içinde ulaşılabilecek fiyat seviyelerini gösteriyor. Procter and Gamble, o da bir tüketici ürünleri devi. Türkiye'de de çok güçlü olan bir şirket. Deterjanları var. Diş macunu var galiba yanlış bilmiyorsam. Truist Securities'in Procter and Gamble için önerisi var. Tuttan ala yükseltmiş. Şu anda yüz elli iki nokta sekiz dolardan işlem görüyor Procter and Gamble. Truist Securities'in hedef fiyatı yüz yetmiş beş dolar. Procter and Gamble hissesinde. Amerikan borsalarında bu kanalın sponsoru Midas'ın aracılığıyla işlem yapabilirsiniz. bir buçuk dolarlık maliyetle Amerikan borsalarında alım satım yapma imkanı sağlıyor. Midas'ın platformu. Midas bir yerli aracı kurum. Midas'ın kolay arayüzü olan bir aplikasyonu var. Nasıl indirebileceğinizi veya indirebileceğiniz linki bu videonun altındaki açıklama bölümünde aktarıyorum. Hem onun aracılığıyla yatırım yapabilirsiniz hem de ilgilendiğiniz hisselerin fiyat hareketlerini izleyebilir. Hatta geçmiş dönemlerde fiyatın nasıl seyrettiğini Tesla'nın ya da Apple'ın ya da başka hisselerin ve bu arada emtiaların da inceleyebilirsiniz. Çünkü Midas aracılığıyla emtialara da, petrole de ya da uranyuma da veya nikele de, metallere de, yani savaşla yükselen metallere de yatırım yapmanız ya da fiyat hareketlerini incelemeniz mümkün.
Evet, pazar günleri dünya piyasaları. Hafta içi ise her akşam saat yirmi otuzda Türkiye ekonomisi, Türkiye piyasaları ve bu arada dünya ekonomisinin son yirmi dört saati ne olduğu, bundan sonra ne olabileceğini anlatıyorum bu kanalda. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Akşam yirmi otuzda görüşmek üzere.